Türkiye'nin en büyük mobil operatörlerinden Turkcell'in Galatasaray'a 40 milyon dolarlık sponsorluk yapacağı iddiası sosyal medyada gündeme bomba gibi düştü. Bu iddia, Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarları tarafından sert tepkiyle karşılanırken, Turkcell'e yönelik boykot çağrıları hızla yayıldı. Özellikle Twitter ve X platformlarında tartışma konusu olan bu gelişme, taraftarlar arasında büyük bir gündem yarattı. Peki, iddialar nasıl ortaya çıktı? Anlaşmanın detayları neler ve sosyal medya kullanıcılarının tepkisi nasıl şekillendi? Bu gelişmenin fitilini ateşleyen açıklama, spor yorumcusu Serdar Ali Çelikler'in YouTube kanalı Neospor'daki açıklamalarıyla başladı. Çelikler, Galatasaray'ın Turkcell ile 40 milyon dolar değerinde büyük bir sponsorluk anlaşması yapacağına dair duyumlar aldığını belirtti. Çelikler, Galatasaray, Fuzulev ile 7 milyon dolarlık bir anlaşma yaptı. Şimdi ise Turkcell ile 40 milyon dolarlık bir sponsorluk anlaşması için görüşmelere başladı, ifadelerini kullandı. Bu iddialar, sosyal medyada geniş yankı uyandırırken Galatasaray taraftarları arasında heyecan yaratırken, Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarları ise durumu eleştirdi. Anlaşmanın gerçekleşmesi durumunda, Turkcell'in Galatasaray'ın forma sponsoru olabileceği ve hatta kurumsal renklerinin sarı-kırmızı tonlarına dönüştürülebileceği söylentileri de sosyal medyada hızla yayıldı.
Osimhen işini bitirirler iddiası gündemde. Serdar Ali Çelikler'in açıklamalarında sadece sponsorluk konusu değil, Galatasaray'ın transfer planları da gündeme geldi. Çelikler, Galatasaray'ın transferde önemli adımlar atabileceğini ve kiralık olarak oynayan yıldız oyuncu Victor Osimhen'i kadrosuna katma ihtimalinin bulunduğunu belirtti. Galatasaray toplamda 47 milyon dolara ek olarak Florya geliri ile birlikte 55 ila 60 milyon euroluk bir bütçe ayırarak Osimhen transferini tamamlayabilir, diyen Çelikler, Galatasaray'ın Ocak ayında bu transferi bitirmeyi hedeflediğini ifade etti. Bu açıklamalar, Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırırken rakip takımların taraftarlarını ise harekete geçirdi. Sosyal medyada boykot çağrıları. Galatasaray'a yapılması planlanan 40 milyon dolarlık sponsorluk anlaşması, özellikle Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarları tarafından tepkiyle karşılandı. Twitter ve X platformlarında #TurkcellBoykot etiketi altında birçok taraftar, Turkcell'i boykot edeceklerini dile getirdi. Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarları, Turkcell'in Galatasaray'a sponsor olması durumunda kendi takımlarına karşı adaletsizlik olacağını savundu. Tepkiler sosyal medyada hızla yayıldı. Özellikle Twitter'da gündem olan #TurkcellBoykot etiketi altında, birçok kullanıcı Turkcell'in tarafsızlığını koruyarak tüm takımlara eşit mesafede kalması gerektiğini savundu.
Boykot çağrısında bulunan taraftarlar, Turkcell gibi büyük bir şirketin yalnızca Galatasaray'a sponsor olması taraftarlara büyük haksızlık. Tüm takımlara eşit mesafede olmalı, gibi yorumlarla tepkilerini dile getirdi. Ayrıca bazı kullanıcılar, Turkcell'in diğer büyük kulüplerle de sponsorluk anlaşması yapmasını
Ses olmak zorundasın. O susar, sen susar.